Herkese selamlar. Bugün sizlerle Genshin'in 4.4 yamasındaki bir bulmacayı çözeceğiz. Öncelikle bulmacaya başlamadan önce yapmamız gereken küçük bir şey var. İki tane parça toplamamız gerekiyor. Bunların ilki bu teleportun olduğu konumda. Buraya geldiğinizde arka tarafınızı dönüp bu taraftan devam edeceksiniz ve bakın karşı tarafta parlayan bir şey var. Bunu zaten büyük ihtimalle hani görev gidişatında vesaire toplamış olabilirsiniz. İkinci parça içinse bu teleporta geleceğiz. Burada yine arka tarafınızı döndüğünüzde bakın diğer bir parçayı göreceksiniz. Evet, parçalarla işimiz bu kadardı. Şimdi bulmacaya başlayabiliriz. Buradaki teleporta geleceğiz. Sol taraftan aşağı atladığımda bakın böyle bir alan çıkacak karşıma. Öncelikle tabii ki bu Treasure Hunter'ları temizlerseniz bulmacayı daha rahat yaparsınız. Burada gördüğünüz parçayı T'ye basıp alacağız. Ve tam olarak bunun üstüne bırakacağız. Karşıdaki kapı açılacak. İçeri geldiğimizde diğer bir parça bizi karşılayacak. Yine T'ye basacağız. Bunu alacağız. Ve bunu da buraya koyacağız. Arkadakini alıp onu da buraya koyacağız. Bu sefer bu taraftaki kapı açılacak. Buraya gelip bunlara şöyle birer kez dokunduğunuzda da kayalık zaten parçalanacak. İçeride sonuncu parçamızı göreceksiniz. Bunu da alıp buraya geleceğiz. Şimdi bunları buraya teker teker yerleştirmemiz lazım. Fakat şu an aldığımız parçayı bu taraftan yapmanız lazım. Yani şöyle bakıp yaparsanız, buraya koyarsanız olmaz. Bu şekilde koyacağız. Ardından bunu alacağız. Buraya yerleştireceğiz. Ve son olarak da bunu alıp buraya getirdiğimizde bakın bulmaca tamamlanmış olacak. Orta tarafta da parlayan bir yer var. Etkileşime geçtiğimizde kokulu odun diye bir eşya gelecek. İkinci bulmaca için ise Statue of the Seven'a geleceğiz. Ve sol tarafa döndüğünüzde yine bir harabe karşılayacak sizi. Normalde burada sizde Ruin Guard'lar olacak. Onları temizleyeceksiniz. Hemen ardından burada kapağın üstünde duran bir tane kapalı Ruin Guard olacak. Yanına gidip etkileşime geçeceksiniz. F'ye basacaksınız iki kere. Kendisini yenince de böyle bir parça aşağıdan alabileceksiniz. Bunu gelip orta tarafa böyle yerleştireceğiz. İkinci parça direkt olarak zaten arkamızda. Bunu da alıp şöylece en arkaya koyacağız. Sonuncu parça içinse bu taraftan Atladığınızda bakın kırık bir yer göreceğiz. Bunu da bu şekilde buradan alacağız ve şöylece koyacağız. Evet, parlayan bir yer daha çıktı. Haritayı açtım ve buradaki Statue of the Seven'a tekrar geldim. Arka tarafa döndüğümde bu taraftan devam edeceğiz. Topladığımız kokulu odunları buraya yerleştireceğiz. Kapı açılmış olacak. Buradan devam ettiğimizde sağ tarafta bir tane Ruin Guard sizi karşılayacak. Kendisiyle savaşabiliriz. Belli bir cana indikten sonra orta taraftaki yere T bastığınızda Ruin Guard otomatik olarak ölecek ve chestlerin kilidi açılmış olacak. Ben tabii ki bunları şu anlık pas geçeceğim. Videonun başında topladığımız parçaları buraya yerleştireceğiz. Burası aktifleşecek ve T'ye basıp içeri gireceğiz. Ve hikaye görevinde çokça gördüğümüz bu resimli duvarlar karşımıza çıkacak. T'ye basıp burayı açacağız. 2 adet başarım ve bir adet de Luxurious Chest almış olduk. Bulmacamız da bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. O zaman beğendiyseniz like atmayı ve destek için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.